Merhaba, İngilizce A1 A2 metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte İngiltere'de futbolla ilgili bir metni okuyup, daha doğrusu futbolla ilgili ama taraftarı daha çok ilgilendiren bir metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Başlamadan önce hemen söylemek istediğim bir şey var. Kurs soran arkadaşlarımız var. Kurs soran arkadaşlarımız için videonun altına kurslarımın linkini bırakacağım. Arzu edenler o link üzerinden giderek kurslardan da istifade edebilirler. Bu metin tabii daha çok A2 seviyesinde bir metin. Huge rise in price of Premier League football shirts. Büyük artış, huge rise. Neydi ki büyük artış? Onu in veriyor. In price of Premier League football shirts. Premier Lig futbol formaları, shirt gömlek ama burada forma anlamına geliyor. Futbol formalarındaki formalarının fiyatındaki büyük artış. Of'lu bir tamlama, of'lu tamlamada sondan başa doğru gidiyoruz. Dolayısıyla Premier Lig futbol formalarının diyoruz. Fiyatındaki büyük artış. Evet, şu iki A2 seviye olduğunu belirlemek için koyduğum bir not oraya, onu siliyorum. Following football in England is expensive. İngiltere'de futbolu takip etmek ya da izlemek pahalı. The price of football shirts, futbol formalarının fiyatı, price fiyat, and going to matches ve maça gitmek is high, yüksek. Yani gene pahalı anlamında, iki kere expensive dememek için ikincide high kullanılmış. Burada da go fiiline ing ekleyerek fiilden isim türetiyoruz. Maça gitme. Futbol formalarının ve maça gitmenin fiyatı yüksek ya da pahalı. Jerseys for the top English teams. Jersey de forma anlamında kullanılan kelime. Top da en iyi anlamında. En iyi İngiliz takımlarının formaları. Cost. Cost fiyat olarak tutmak ya da mal olmak anlamında kullandığımız fiil. Cost over $100. Over'da rakamların önünde geçik anlamda kullandığımız ifade. Dolayısıyla en iyi İngiliz takımlarının formaları 100 dolardan fazla tutuyor. A shirt for England's national team. İngiltere'nin milli takımının bir forması cost mal oluyor ya da tutuyor. Over $160, 160 doların üzerinde tutuyor. Şöyle tutuyordu imiş o. Çünkü ardından in July var, Temmuz var. Şimdi tabii burada iyi oldu. Yani böyle bir cümlenin gelmesi iyi oldu.
Temmuz'da 160 doların üzerinde tutuyordu diyeceğiz. İyi olan şey de şudur, şunu söylememizi sağladı. Cost mal olmak fiyatının birinci, ikinci ve üçüncü hali hepsi aynıdır. Biz bu cost'un geçmiş zaman olduğunu nereden anlıyoruz? Temmuz'da ifadesinden anlıyoruz. Premier League teams, Premier Lig takımları are cashing in on selling shirts. Şimdi cash in para kazanmak. Buradaki on da ne üzerine para kazanıldığını anlatıyor. Dolayısıyla cash in on şundan para kazanmak anlamında kullanılan bir phrasal verb. Ve Premier Lig takımları forma satarak para kazanıyorlar. A UK newspaper, bir İngiliz gazetesi, has written about teams, takımlar hakkında yazdı. Hangi takımlar? Onu tanımlayan bir gerund tümleci geliyor burada. Increasing the price of shirts. Formaların fiyatını artıran takımlar üzerine yazı yazdı bir İngiliz gazetesi. Peki bu arttırma hangi oranda yapılıyor? Bunu da by ile veriyoruz. By 56%, yani evet, takım formalarının fiyatını %56 oranında, bu by onu karşılıyor. Over the past 5 years, geçen 5 yılda. Dolayısıyla hepsini toparlarsak bir İngiliz gazetesi geçtiğimiz 5 yılda formalarının fiyatını %56 oranında artıran takımlar hakkında yazdı. A spokesperson for the London team Tottenham, Londra takımı Tottenham adına konuşan bir sözcü, spokesperson sözcü, explained açıkladı. Şimdi explained'den sonra tabii explain fiili açıklamak demektir. Ve bir şeyin nedenini açıklamak anlamında kullanılır. Dolayısıyla explain'den sonra gelen bir isim cümleciği, isim cümleciği, neden cümlecik diyoruz? Ana temel cümle değildir. Temel cümlenin bir parçasını oluşturur. Bu cümleciğin soru sözcüğüyle başlaması çok muhtemeldir. Çünkü bir şeyin nedenini niçinle açıklarız. Dolayısıyla Londra takımı Tottenham adına konuşan bir sözcü açıkladı. Neyi açıkladı? Şimdi nesne geliyor. Why prices have gone up? Fiyatların neden yükseldiğini açıkladı. He said it was because, o söyledi. It was because bunun nedeniyle olduğunu. Şimdi because çünkü demektir ama because of'la kullanıldığında yüzünden anlamına gelir. O bunun yüzünden olduğunu söyledi. Ne yüzünden olduğunu söyledi? A rise in the price of manufacturing.
Şimdi şöyle bir takım unsurlar sayıyor arka arkaya ve manufacture üretim demek. Üretim, manufacturing, materials, malzemeler, material aynı zamanda kumaş da demektir. And shipping cost, shipping de nakliye demektir. Dolayısıyla o bunun üretim, malzeme ya da kumaşlar ve nakliye fiyatlarındaki artış yüzünden olduğunu söyledi. Rise, artış anlamında kullandığımız kelime ve sınavlarda da çok sorulan bir kelime. A consumer expert, bir tüketici uzmanı said, söyledi. The jerseys were overpriced. Formaların aşırı pahalı olduğunu söyledi. Overpriced, aşırı pahalı anlamında ya da yüksek fiyatlı ya da ederinin üstünde anlamında kullanılan bir kelimedir. Overpriced. She said, o söyledi. She said demesinden bu tüketici uzmanının da kadın olduğunu anlıyoruz. The high prices were not justifiable. Justifiable da önemli bir kelime. Yüksek fiyatların haklı olmadığını söyledi. She said, o söyledi. Şimdi aktarmalı anlatıma girdik ve söylenilen cümleyi tırnak içerisinde birebir vereceğiz. This is an own goal by mega rich football clubs. Bu güzel bir ifade. Own goal, own goal demek gol gol demek. Ama own goal kendi kalesine atılan gol demek. Kendi kalemize attığımız gol demek. Dolayısıyla bunun by tarafından süper zengin ya da mega zengin futbol kulüplerinin kendi kalesine attığı bir gol olduğunu söyledi. Shirt prices have been soaring. Forma fiyatları soar fırlamak anlamında kullanılan ifade. Fırlamakta. Burada present perfect continuous tense kullanıyoruz. Have been ve fiilin sonunda da ing. Bunun sebebi de bu tense'i geçmişte başlamış ve hala devam etmekte olan eylemleri anlatmak için kullanıyoruz. Dolayısıyla forma fiyatları fırlamakta, yükselmekte. She added, o ilave etti. Neyi ilave ettiğini that bağlacından sonra gelen bir cümleyle anlatacağız. Loyal fans, sadık taraftarların, loyal sadık, cannot buy the shirts, formaları alamadıklarını söyledi. And that ve şunu söyledi. And'den sonra bir cümlecik daha ilave edeceğimiz için bir that daha getiriyoruz. This was unfair. Bunun adil olmadığını söyledi. Unfair da adil değil anlamına gelen kelime. Nerede adil olmadığını söyledi? In a cost of living crisis. Cost of living demek yaşam maliyeti demek. Cost of living crisis'te yaşam maliyeti krizinde, yani yaşam maliyetinin yüksek olduğu bir dönemde bunun adil olmadığını söyledi. She said, o söyledi. This could, bunun Backfire on clubs. Şimdi could %50-50 ihtimal anlamında kullandığımız modalımız. Yani can'in past formu could değil bu. Bir de ayrıca bir could var. İhtimal anlatma anlamında. Dolayısıyla şöyle, backfire'da ters tepmek demek. Bunun kulüplere ters tepebileceğini söyledi. Fans are unhappy. Taraftarlar mutsuzlar. Neyden mutsuzlar? Bunu with'le veriyoruz. With the high prices, yüksek fiyatlardan mutsuzlar. A Manchester United fan, bir Manchester United taraftarı was fed up. Fed up, be fed up bıkmış olmak demek. Biz bunu was'la kullandığımızda bıkmıştı diye çevireceğiz. Ya da bıktı. With his team changing, fed up with üçü birlikte kullanırlar bu arada. Onu da söyleyeyim. İki edatlı bir phrasal verb. Dolayısıyla daha doğrusu bu bir yani sıfat bu şekilde edilgen kullanıldığında with his team changing its kit every year. Şimdi shirt sadece üst forma anlamında kullanılıyor. Tabii kit olunca da komple formayı kastediyoruz. Dolayısıyla takımının her yıl her yıl formasını değiştirmesinden bıktığını söyledi bir Manchester United taraftarı. He has to spend, o harcamak zorunda, over $400. 400 doları geçip para harcamak zorunda. At the start of each season, her bir sezonun başında, amaç bildiren to geliyor şimdi. To buy shirts for his children, çocuklarına forma almak için. He said, o şöyle söyledi. Clubs are too greedy. Futbol kulüpleri çok açgözlü ya da aşırı açgözlü. Sıfatların önüne getirdiğimiz too aşırı anlamını katar. Greedy ile açgözlü anlamında kullandığımız kelime. Videomuz burada son buluyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayınız diyorum. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.